Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ford ile devam edelim. Yükseliş yönlü eğilimler her geçen gün sürmeye devam ediyor. Çok güzel bir istikrar yapısı var. Bugüne kadar ben her zaman ne diyorum? Ford bugüne kadar alıp da ben kaybeden görmedim. Bugüne kadar beni de yanıltmadı. Tekniğimizi de, temel analizlerimizi de, yatırımcısını da yanıltmadı. Bugüne kadar kendi adıma da konuşuyorum. Her zaman alan kazandı. Ne demiştik birlikte? Düşen band kırılıyor ve şirket tarafında 800'ler aşılır ve içinde 830'lu fiyatların üstüne istikrar sağlarsa Ford hareketi gelir. Ford'un hedefi 1100-1200 aralığı olacaktır diye değerlendirmiştim. Tam da nokta artık hedeflere geldi. 1180-1200 beklentime benim ulaştı. Daha önce de anlattım, 2 yıl önce biliyorsunuz ki biz bu şirketi anlatırken Ford 200 liraydı. 150-200 iken biliyorsunuz ki takibe portföyü almıştık uzun vadeli. Ne demiştik? İleride binli fiyatlar göreceğiz. Yani önümüzdeki dönemlerde bakın 1200 bile geldi. Yani o günden beri 200'den beri beni yanıltmadı. Hala da 1200 liraya kadar ulaşmaya başladı. Üstüne 1000 lira koydu. 2,5 yıl oldu. Daha belki 2 yıl bile. 2,5 yıl oldu sanırım. İlk oluşturduğumuz o 2030 portföyünü hatırlayın. O yüzden Ford o günde ifade ettiğimiz gibi yükselişini her gün sürdürmeye devam ediyor. Şimdi tabii ki de düzeltmeler gelmiyor değil, düşüşler de oluyor ama hareketler hep bir fırsat yaratıyor. Yani baktığımızda hep bir cazip bir nokta ortaya çıkartıyor. O yüzden 200 ortalama cazip diye anlatmıştım sizlere. Peki bundan sonra bu cazibe daha devam eder mi? Daha iyi bir görüntü ortaya çıkar mı sorusunun cevabı ise teknik manada evet gözüküyor. Yani hedefe ulaşıldı. Önce bunu söyleyeyim, yani benim beklentime geldi şirket ama hızlı performans gösterdi. Ama baktığımızda tabii ki de herhangi bir bozulması yok. Herhangi bir zayıflık da yok. Önümüzdeki dönemde Ford tarafından trend desteğini takip ediyor olacağız. Ve trend desteği de şirkette 1100 fiyatına denk geliyor. 1080, 1100 bunlar patlamasın diyeceğiz. Burası şirketimiz zayıflama noktası çünkü. Bunun üstüne kapattıkça zayıflamaz diye ifade edeceğiz. Şirket tarafında binli fiyatlar altına inmedikçe momentum kaybetmez.
Bozulma ortaya çıkmaz diye anlatacağız. 1000 üzerinde, 1080, 1100 üzerinde trend devam ediyor. Yatay desteğin üzerinde hareketli ortamlar iyi gözüküyor. Bunları öncelikle vurgulayalım. Ama bence yani burada bir artık RSI dikkat çekiyor. Biraz artık güç kaybı başladı. Öyle çok güçlü gitmiyor son dönemlerde. Şirket yükseliyor ama güç kaybı var, haberiniz olsun. O yüzden biraz dikkatli olmakta yarar var gibi gözüküyor. 1180-1200 hedefim artık gelmiştir. A planı dahilinde 830 rakamı kırıldığı günden bu yana sizlerle birlikte A planı dahil etmiştik ve 1200 hedef diye birlikte anlatmıştık. Hedeflerimize gelmiştir. Bundan sonraki dönemde B planına geçmek için 1200'lerin kırılması lazımdır. Haberiniz olsun. 830'dan beri beklediğimiz 1200 hareketi geldi. RSI zayıflamaya başladı. Artık bundan sonra bakalım hedef kırılabilecek mi, kırılamayacak mı? B planı aşar mı, aşamaz mı? Bunu izliyor olacağız. 1080-1100 aralığı kısa vadeli destek, 1000 ara destek olarak takip ederek, bu düzeltmeleri takip ederek 1200 aşılır mı, aşılmaz mı izliyoruz. Aştık mı? Sonrası kolay. Bu sefer C planı devreye alır. 1500'e doğru bir eğilim ortaya çıkartır. B planına geçeriz tabii ki. Ama şimdilik kritik bir bölgede Ford bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var.
Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10.000 tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp Dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.